Ben Ömer Başyiğit, Kızılcapınar İlkokulu'nda 3A sınıfına gidiyorum. Okumayı Seviyorum projesi benim daha iyi okumamı ve daha iyi anlamamı sağladı. Bütün emeği geçen öğretmenlerime teşekkür ediyorum ve okumayı çok seviyorum.
Ben isacan Başaran, Kızılcapınar İlkokulu 3. sınıf öğrencisiyim. Okumayı Seviyorum projesi bana okuma alışkanlığı kazandırdı. Bana okumayı öğreten öğretmenime çok teşekkür ederim.
Ben Ayşenur Başaran, Kızılcapınar İlkokulu 3. sınıf öğrencisiyim. Okumayı Seviyorum projesi bana kitap okuma alışkanlığı kazandırdı ve kelime dağarcığımı genişletti. Öğretmenime çok teşekkür ediyorum.
Okumayı Seviyorum projesi sayesinde daha iyi anlayıp daha iyi konuşuyorum.
Okumayı Seviyorum projesi kelime haznemi geliştirdi.
Okumayı Seviyorum projesi bana başarıya giden yolu kazandırdı.
Kitap okumak bana mutluluk kazandırdı.
Okumayı Seviyorum projesi bana hayal gücümü geliştirmeyi sağladı.
Okumayı Seviyorum projesi bana bilgili ve becerili olma alışkanlığı kazandırdı.
Okumayı Seviyorum projesi bana okuma alışkanlığı kazandırdı.
Okumayı Seviyorum projesine katıldığım için kendimi çok şanslı hissediyorum. Böylelikle düzenli okuma alışkanlığımı kazandım ve hayata daha geniş açıdan bakıyorum.
Okumayı Seviyorum projesi güzel bir projeydi. Bana katkıları daha hızlı okumamı ve daha iyi anlamamı sağladı.
Okumayı Seviyorum projesi güzel bir projeydi. Katkıları okumamızı geliştirdi. Birlikte kitap okuyalım.
Seviyorum projesi güzel bir projeydi. Bize katkıları okumamızı geliştirdi. Birlikte kitap okuyalım.
Kitap okumak bilgimizi arttırır.
Çok kitap okumak kelime dağarcığımızı geliştirir.
Kitap okumak güzel konuşmamızı sağlar. Birlikte kitap okuyalım.
Okumak beynimizi güçlendirir.
Kitaplar bize arkadaşlık eder.
Kitap okumak bizim yalnızlığımızı yok eder.
Kitap okumayı seviyoruz.
Bir kişi bol bol kitap okuyorsa bir soruyla karşılaştığında 13 saniyede anlar. Ama kitabı bol bol okumuyorsa 43 saniyede anlar. Bu yüzden kitabı bol bol okumalıyız. Kitap hayattır.
Okumayı Seviyorum projesi bana okuma alışkanlığı kazandırdı. Kelime haznemi geliştirdi. Öğretmenimi çok seviyorum. Bize kitap okumayı öğrettiği için. Kitap okumayı çok seviyorum. Kitap okumak sevgi, kitap okumak hayattır.
Okumayı Seviyorum projesi okumalarımı geliştirerek okuma alışkanlıklarımı kazandırdı.
Okumayı Seviyorum etkinliği sayesinde oğlumun çok fazla kitap okuması ve benim gibi bir kitap kurdu olması beni çok mutlu etti.
Ailemle daha iyi vakit geçirmemi sağladı ve hayal gücüm ile kelime dağarcığımın artmasını sağladı.
Okumayı Seviyorum projesi eğlenceli ve etkinlik sevdiren bir projedir. Projeden çok memnunum, bana okumayı sevdirdi.
Okumayı Seviyorum projesiyle daha çok kitap okudum. Kelime haznem daha da çok genişledi.
Okumayı Seviyorum projesi sayesinde okumam gelişti. Bu projede yer aldığım için çok mutluyum.
Okumayı Seviyorum projesi sayesinde çok sayıda kitap okudum. Hayal dünyamın gelişmesine, yazılar yazabilmeme, kendimi ifade edebilmeme fazlasıyla katkı sağladı.
Okumayı Seviyorum projesi sayesinde çok sayıda kitap okudum. Okumayı ve yazmayı daha çok seviyorum artık. Kendimi daha rahat ifade edebiliyorum.
Kitab oxumağı çox sevirəm. Bu proyektdə oxumaq həvəsim daha da artdı. Artıq kitab oxumaq məndə vərdiş halına çevrilmişdir. Nə yaxşı ki, bu proyektdə iştirak etdim. Çox maraqlı şeirlər və hekayələr öyrəndim.
Kitab rəngi, səhifələri, qoxusu ilə çox özəl, dəyərli bir əşyadır. Layihə çərçivəsində məndə çoxlu kitab oxuma vərdişləri yarandı. Söz ehtiyatım daha da çoxaldı. Daha çox kəlmə öyrəndim və fikirlərimi daha dəqiq ifadə edə bilirəm. Kitab oxuyaq. Müdriklər demiş, oxumaq uzun bir səyahətdir. Beşiklə başlar, məzarla bitər.
Okumayı Seviyorum projesi sayesinde kelime haznem ve hayal gücüm genişledi. Haydi okuyalım.
Haydi çocuklar, kitap okuyalım, geleceğe umutla bakalım.
Okumayı Seviyorum projesi ile çeşitli kitaplar okuyorum. Kelime dağarcığım ve hayal dünyam gelişiyor. Haydi çocuklar, hep birlikte kitap okuyalım. İyi tatiller.
Okumayı sevmek, hayattaki can sıkıcı saatleri güzel saatlerle değiştirmektir. Okumayı Seviyorum projesi sayesinde günlerim daha verimli ve güzel geçiyor. Okumayı seviyorum.
Okumayı Seviyorum projesi sayesinde kelime haznem gelişti ve hayal gücüm zenginleşti. Hadi hep beraber okuyalım.
Okumayı Seviyorum projesiyle okumayı daha çok sevdim ve bunun bana derslerde başarı sağlayacağına inanıyorum. Okumaya devam.
Okumayı Seviyorum projesi sayesinde hayal dünyam ve bilgi kaynağım zenginleşti. Haydi okuyalım.
Kitap boşlukları doldurur. Kitap okumak kelime dağarcığımızı genişletir. Okumayı Seviyorum projesiyle daha çok kitap okuyup kendimizi geliştirelim. Dünyaya bakış açımızı değiştirelim. Hadi şimdi herkes kitap okumaya.
Okumayı Seviyorum projesi sayesinde hayal dünyam ve bilgi kaynağım zenginleşti. Haydi okuyalım.
Kitaplar zamanın büyük denizinde dikilmiş deniz fenerleridir. Okumayı Seviyorum projesiyle yolumuz aydınlanır. Kitap okuyalım.
Okumayı Seviyorum projesi ile kitap okumayı çok seviyorum. Kitaplar ruhun ve aklın ilacıdır. Kitap okumayı hiç bırakmayın. Kitaplar insanın yolunu aydınlatır.